EduikoTalks'a hoş geldiniz. Bugün ilk bölümümüzü Türkçe öğretmenimiz Esra Nur Kıratlı ile çekeceğiz. Hocam nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Eduiko'ya hoş geldiniz öncelikle. Elçi öğretmenlerimizden birisiniz. Siz biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben Esra, Türkçe öğretmeniyim. 8 yıldır bu işi yapıyorum. Hacettepe Üniversitesi mezunuyum. Hem dijitalde hem de yüz yüze birçok eğitim vermişliğim var. Şu an için de Eduiko'da görev alıyorum. Benim için çok büyük bir mutluluk. Dijital altyapısı kuvvetli bir yerde çalışmak benim gibi eğitimin dijitalde gerçekleştiren öğretmenler için çok önemli.
Sizin de aslında kendi kanallarınızdan içerik ürettiğinizi biliyoruz. Bu içerik üretimi süreci sizin için nasıl geçiyor Eduiko dışında? Biraz onlardan konuşalım.
Benim için çok eğlenceli geçiyor. Yani oldum olası zaten bildiğim bir şeyi, çalıştığım bir şeyi, araştırdığım bir şeyi insanlarla paylaşmayı çok seviyorum. Bu yüzden bir şeyi araştırıp onun üstüne çalışıp bunu da eğlenceli ve görsellerle buluşturup insanların ilgisini çekerek anlatmayı çok seviyorum. Birçok takipçim var. Onlara bu şekilde hani bilgi kanalıyla ulaşmak beni çok tatmin ediyor açıkçası. Belki de mesleğimle alakalı bir durum, bilmiyorum ama böyle.
Aslında eğitimin hali dijital eğitim ve siz bu dijital eğitime pek çok kanaldan ve Eduiko'dan giriş yaptınız.
Evet, kesinlikle. Zaten 2026 biliyorsunuz artık dijital dünya. O yüzden bence eğitimi de buna kanalize etmeliyiz.
Evet.
Sosyal medyanın kuvvetini kullanmalıyız, gücünü kullanmalıyız. Eduiko da bu konuda bizlere çok yardım ediyor.
Duyduğuma çok sevindim. Biz bugün aslında Eduiko Talk başlığı altında biraz Eduiko'yu, Eduiko'nun online eğitim üzerindeki etkilerini, öğretmeni ve eğitimi nasıl dönüştürdüğünü, online eğitim artık bir tercih mi yoksa bir süreç mi, bir gereklilik mi gibi konuları konuşacağız. Eduiko aslında bir platformdan daha fazlası, Eduiko'nun teknik altyapısı nedir, öğretmenlere sunduğu kolaylıklar, deneyimleyen biri olarak, deneyimleyen bir Türkçe öğretmeni olarak sizin feedbackleriniz nelerdir? Eduiko'yu gerçekten güçlü yapan yönleri nelerdir? Biraz sizlerle onları konuşmak istiyorum.
Tabii.
Size bazı sorularım olacak. Sizden de cevapları bekliyorum.
Buyurun lütfen.
Eduiko'ya katılmaya nasıl karar verdiniz?
Evet, Eduiko'ya şöyle ki, dediğim gibi ben dijitalde mesleğini yapan bir öğretmenim. Bu yüzden hani dijital altyapı benim için çok önemli. Özellikle öğrencilerime ulaşırken dersimi işlediğim sistemin çalışabilir durumda olması gerekiyor. Dijital altyapının, dersimi verdiğim altyapının özellikle hem öğrenci açısından hem de benim açımdan kullanılabilirliği kolay ve öğrenilebilir olmalı. Bu konuda Eduiko ile tanıştığımda gerçekten beklentilerimi karşılar nitelikteydi. Aynı zamanda öğrencilerle iletişim kurma bazında profesyonel bir eğitim sistemi arıyordum dijitalde. Bunun altını çiziyorum çünkü mesleğimi dijitalde yapıyorum. Bu benim için çok önemli.
Ve dijital tecrübesi olan bir öğretmen olarak da Eduiko gerçekten bu beklentilerimi karşıladı. Bir öğretmen olarak gerçekten 2026 yılında eğitimi dijitale taşımalıyız ve bunu da hani güvenilir kanallarla yapmalıyız. Eduiko bu konuda çok güvenilir bir platform.
Süper. Aslında ben online eğitim hakkında ne düşündüğünüzü, Eduiko'da ders vermenin öğretmen kimliğinizi nasıl değiştirdiğini merak ediyorum. Ancak siz zaten bundan biraz bahsettiniz. Yine de eklemek istediğiniz bir şeyler olur mu?
Tabii ki yani Eduiko'ya baktığınızda bütün öğretmenler için bir dijital ofis gibi bakabiliriz. Hepimizin aslında birer koltuğu var. Ve bu dijital dünyada biliyorsunuz ve şartlar herkes için aynı olmayabiliyor. Bu da hava durumu bile olabilir. Yani bu tarz kontrol edemediğimiz durumlarda bile dijital dünya bizim için önemli. Bu yüzden öğretmen kimliğim açısından ve diğer meslektaşlarım açısından daha fazla öğrenci bulabiliyoruz dijitalde. Eduiko'da bu ulaşılabilirlik önemli derecede kuvvetlendirilmiş yani. Hani dijitalde öğrencinizi çok kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz.
Peki Eduiko'da öğrenci bulmak, öğretmen bulmak konusunu açmışken, normalde online eğitim vermek için ya da özel ders vermek için eğitmen ve öğretmen ve öğrenci bulmak zor. Eduiko bu süreci kolaylaştırmak, sosyal bir ağda herkesi buluşturmak için tasarlanmış bir platform. Peki Eduiko'da ders bulmak, öğretmen ve öğrenci bulmak zor mu, kolay mı?
Kesinlikle kolay diyebilirim. Çünkü bunun altı dolu bir şekilde söyleyeceğim. Yani bunun için sebeplerim var. Bir öğretmen olarak, aynı zamanda bir abla olarak kardeşlerim var. Onlar da öğrenci. O yüzden bunu her şekilde deneyimleyebiliyorum. Bir öğretmen olarak, öğretmen gözüyle baktığımda sürekli platformlardan ilan vermek veya öğrenci aramak bizler için çok zor olabiliyor. Eduiko'da bu tamamen tek bir kanaldan, tek bir platform üzerinden kendi becerilerinizi, kendi dijital ofisinize naklen yayınlayarak gerçekleştirebildiğiniz kolay bir aşama oluyor aslında. Öğrenciler sizin yaptığınız paylaşımlarla sizleri buluyor kolay bir şekilde. Örneğin ben Türkçe öğretmeniyim. Mesela diyelim ki sıfatlar hakkında konuşuyorum. Sıfatlar hakkında yayınladığım dokümanlar sayesinde gelen öğrencilerim benim yayınladığım şeyleri görüyor, beni buluyorlar, benimle alakalı bilgileri görüyorlar. Aslında bir nevi kendi dijital tabelam var. Bu tabelayı Eduiko'da paylaşıyorum. Öğrencilerim gelip beni buluyor. Diğer platformlara nazaran sosyal medyada, internette öğrenci bulmaya çalışan öğretmenlere nazaran, ki bu dönemleri ben de yaşadım, çok zor bir süreç. Gelen öğrenciler de ve öğretmenler de güvenilir olduğu için platform bu konuda size çok büyük destek sağlıyor. Yani öğrenci bulmak, özel ders bulmak Eduiko'da gerçekten çok kolay ve sistematik bir şekilde gerçekleştiriliyor.
Süper, duyduğuma çok sevindim bunları. Aslında Eduiko'da sadece bildiğimiz ana bilimler de yok bu arada. Türkçe, fen bilimleri, sosyal bilimler dışında mimarlar, avukatlar da Eduiko'da ders vermeye başladı.
Evet.
Bunu da bilgisini verelim. Böyle farklı alanlarda ders vermek isteyen öğretmenleri ve ders almak isteyen öğrencileri de Eduiko'ya bekliyoruz. Peki öğrencilerin iletişimleri açısından Eduiko size ne kazandırdı ya da öğrencilere ne kazandırdığını düşünüyorsunuz?
Evet, iletişim açısından kesinlikle herkesin, öğrenciler de dahil, kendisini ifade etmeye şansının olduğu bir platform. Çünkü bizim bir sosyal ağ akışımız var. Oraya girince çok net bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Herkesin kendi fikirlerini, düşüncelerini, ürettiklerini, öğrencilerimiz de dahil, sorularını rahatça yayınlayabildiği bir platform ana akışımız. Aynı zamanda iletişim bazında şöyle bir durum var. Bunu çok yaşıyoruz. Öğretmen arkadaşlarım bilir. İletişim kanalları tıkandığında öğrencilerden hani geri dönüt almakta ve ulaşmakta zorlanabiliyoruz. Eduiko'da bu oluşturduğumuz sınıflar içerisinden mesela öğrenciye tek tek mesaj atmaktan ziyade sınıflarımızda kaç öğrencimiz varsa otomatik mesajla bütün öğrencilere aynı anda ulaşabiliyoruz. Aynı zamanda spesifik olarak özellikle öğrenci bana ulaşmak istiyorsa benim bireysel mesaj kutuma girip bana ulaşabiliyor. Aynı şekilde ben de hani ulaşım gerçekten iletişim, ulaşım tek bir platform üzerinden sağlandığı için ana sayfaya giren herkes bu kısımları kolay bir şekilde fark edebiliyor. Böyle yararları var.
Sosyal ağımda aslında dediğiniz her şeyin yanı sıra öğrenci istediği dersi bulamadığı zaman ders de talep edebiliyor. Öğretmene post atarak işte ben şu dersi almak istiyorum, bu dersi açabilir miyiz gibi ders talebi de girebiliyor. Onun dışında motivasyon kaynağı bulabiliyor öğrencilerden, öğretmenlerden. Öğretmenler birbirlerinden, paylaşılan içeriklerden ilham alabiliyor. Aslında gerçekten çok yapılı, dinamik bir ağ sosyal ağı. Bu ilhamlardan bahsetmişken Eduiko'nun sosyal ağ özelliği size ne kazandırdı? Onlardan bahsedelim biraz isterseniz.
Yani şöyle düşünebiliriz ki ben şimdi dijital içerik ürettiğim için aynı zamanda sosyal medyada yaratıcılık çok önemli bir şey. Ve öğretmenlerin yaratıcılığını kullanabileceği bir platform daha önce yoktu. Şu an bayağı geliştirilmiş bir şekilde öğretmenlerimiz ana sayfada sosyal ağım kısmında yaratıcılıklarını, oluşturdukları dokümanları, soruları, videoları, görselleri paylaşıyorlar. Bu da hepimiz için çok önemli. Sadece Türkçe alanında mı? Hayır. Dediğimiz gibi az önce birçok alanda var. Bu da mesela ben Türkçeci olduğum için evet Türkçe öğretmenlerimizin paylaşımlarına bakıp ilham alabiliyorum. Fakat bu sadece branş bazında değil, herhangi bir matematik öğretmeni benim paylaşımımı görüp kendi dersine de uyarlayabiliyor. Hepimiz öğretmeniz, bunu çok iyi biliyoruz ki fikir değerlidir, biriciktir. Bunları paylaşabilmek, birbirimizden bir şeyler öğrenebilmek çok önemli. Ana sayfada sosyal ağım kısmında gezerken matematik bazında, İngilizce bazında birçok şey öğreniyorum. Kendimi her anlamda geliştiriyorum bir öğretmen olarak.
Aslında bu faydalar hem öğretmen ve hem de öğrenci için Eduiko'da ücretsiz. Bunun da vurgusunu yapalım. Pek çok içerik Eduiko'da ücretsiz olarak öğretmenlere de öğrencilere de sunuluyor. Ama öğretmenlerimiz isterlerse kendi belirledikleri yöntemle, kendi belirledikleri gün ve saatlerde ders ve sınıf açıp ücretlerini yine kendi belirliyorlar. Öğrenciler de kendi durumlarına uygun olan, kendi seviyelerine uygun olan dersleri yine ücretli veya ücretsiz olarak alabiliyorlar. O zaman size son bir sorum olsun, kapanış sorusunu sorayım. Online eğitimle ilgili fikri olan ama çekinen bir öğretmene ya da Eduiko'yu yeni duyan bir öğretmene ne önerir?
Buyurun. Evet, kesinlikle şunu öneririm ki biz eğitmenler her yerde olmalıyız. Ve devir eğer ki dijital devri ise burada da olmalıyız. Çocuklar, öğrencilerimiz hangi mecradaysa devir sosyal medya, devir dijital, orada bulunmalıyız diye düşünüyorum. Ve bir öğretmen olarak önceden de yaşadığım hani zorluklardan dediğim gibi ulaşım, hava sorunları, gel gitler ve benzeri şeylerde gerçekten hani zorluk yaşayabiliyoruz artık yüz yüze eğitimde. O yüzden benim tercihim online eğitim. Online eğitimde de gerçekten hocalarım Eduiko'ya gelin. Burası hepimizin bireysel dijital ofis oluşturduğu bir alan aslında. Yani hepimizin kendine ait bir koltuğu, bir sandalyesi var. Yani kendi ofisinizi kurmak için burası ideal bir yer. Hem ücretsiz olması hem kendi yayınlarınızı, kendi dokümanlarınızı paylaşarak böylelikle birçok öğrencinin size ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Devir dijital devri, bunu söylüyorum. Lütfen Eduiko'ya gelin. Eduiko'da gerçekten birçok fayda var.
Ağzınıza sağlık hocam. Teşekkür ediyoruz ayırdığınız vakit için. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Teşekkürler, hoşça kalın.